Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, kolektifin geneline fal yorumu yapmaya geldim. Hadi bakalım, neyse halimiz çıksın falımız diyelim. Açalım fincanımızı. Bu arada tutmuş fincanımız, dilek tuttunuzsa, dilekleriniz, hayalleriniz, istekleriniz varsa inşallah tez zamanda karşınıza çıksın. Oo, çok büyük böyle. Hemen şurada bak. Görüyor musun? Kocaman bir kuş. Kocaman kanatlarını böyle yanlara doğru açmış. Yani böyle ne olabilir değil mi? Böyle çok güzel bir kuş kanatlarını açmış yanlara doğru. Müjdeli haberler, güzellikler, böyle bak bütün o dedikoduları, lafları, sözleri sanki bak tek kanadı burada, tek kanadı burada. Sanki bütün o lafı, sözü, dedikoduyu toplamış. İşte böyle hani şöyle kanatlarını öne doğru bir getirecek, sanki hepsi gidecek hayatından inşallah. İnşallah bir an önce gitsinler hayatından bu laflar, sözler. Şimdi burada şurada birisi var. Sanki böyle bir bayan gibi bak, saçı rüzgarda uçuşuyor ve böyle bir yere doğru koşturuyor gibi. Evet, bir yere doğru koşuyor sanki. Yani böyle sanki acil bir haber almış da bir yere doğru koşar gibi çıkmış. Bir ne zaman diyebilirim? Bir üç vakit. Hani bu e, ayın on üçü gibi falan olabilir bu. Birinden bir haber alacaksın, böyle koştur koştur bir yere gideceksin. Orada birileriyle görüşmeler yapacaksın falan. Etrafın temiz, temiz aydınlık. Dedikodu yoğunluğu çok ama onlara artık aldırış etme. Evet, kısmetlerim var. Hane içerisinde biraz sıkıntım var. Sanki böyle böyle kendi <clears throat> etrafında şöyle çevrelenmiş bir yılan çıkmış. Ee, şimdi böyle ara ara e, belki de böyle ara ara sana vesvese veren birileri olabilir hayatında. Hani böyle birazcık düzeliyorsun bir taraftan, böyle hemen senin düzelmeni gördüğünde hemen buradan aradan vesveseleri sokan biri olabilir. O kimse, ona dikkat et, işte ne bileyim ailenle ilgili söylüyordur, kardeşlerinle ilgili söylüyordur, arkadaşlarınla ilgili söylüyordur. Ama sürekli birileri sana vesvese veriyor yani. Hemen burada güzel bir aydınlık. Burada Nermin gibi, e, Nermin gibi, ne bileyim Neriman gibi bir <clears throat> resmen bir isim yazıyor. Sanki böyle bir yola gidecek de bu kişi kimse bir yola gidecek gibi görünüyor. Hani üç kişi gidecekler bir yola. Acaba sen de gelir misin gibi sana böyle bir teklifte bulunacak olabilir. Şimdi bu ne olabilir? Böyle bir gezmek. Hani böyle bir gezmek, işte ne bileyim değişik bir yerlere gitmek. Bir böyle bir nefes almak değil mi? Hani yaşadığın böyle sıkıntılardan, her gün yaşadığın şeylerden sıkıldınsa belki böyle değişik bir havan değişsin. İşte ne bileyim biraz nefes alırsın falan gibi. Böyle bir durum.
Üzerinde gözler var. Dikkat et, şurada aslında kısmetlerim var. Şimdi Elif gibi E L F isim harfleri olan, adında E L F harfleri olan birisiyle e, sanki böyle ayın on dördü on beşi gibi. Şimdi bir görüşme yapacaksın. Bu görüşme şöyle bir görüşme. Bak şöyle oturmuş <clears throat> bir sandalyeye bacak bacak üstüne atmış. Gayet rahat bir insan. Şöyle sivri burunlu, işte saçları omuzlarında ya da omuzlarının biraz altında olabilir. Ağzı çok laf yapıyor ama hiç böyle susmuyor. Yani sürekli konuşan birisi. Hani karşısındakileri de dinlemiyor ama sürekli konuşuyor. Bu kişi kimse <clears throat> bunun sayesinde bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Ayın on dördü on beşi, hatta şurada da bir, bu üç günde ara, on dört, on beş, on altı. Bu üç günde ara. Çünkü temiz, aydınlık, inşallah iş güzel ee, olursa inşallah rahat edeceğin güzel bir iş. Şuradaki iki kişiyi görüyor musun? Bak nasıl kafa kafaya vermişler. Kafaları birleşmiş. Yani akılları bir. İkisinin aklı da aynı çalışıyor. Şurada biri var. Gördün mü bak? Ee, elinde bir şey var. Bu karşısındakine gösteri gibi bak. İşte böyle böyle bir şey bu. Bir, bir belge. Şimdi bu bir, şu karşı taraf onu bir konudan dolayı sıkıştırıyor. Bak alnını dayamış onun alnına. O, o biraz böyle geriye doğru çekmiş kendini. Şu gördün mü bak. Kendini böyle geriye doğru çekmiş. Biraz onu pıstırmayı başarmış, tamam mı? O neyse artık bu konu. Onu biraz korkutmuş. Onun biraz üstüne üstüne gidiyor. Ama o <clears throat> karşıdaki biraz ürken var ya, bak elinde belge var. Böyle belgeyi tutmuş elinde. Bu sefer karşı taraftaki artık o belgede ne yazıyorsa. Bak bu karşı taraftaki görüyor musun? Böyle gitmiş birileriyle konuşuyor. İşte böyle böyle bir şey var. Şöyle şöyle falan gibi. Bak şu. Onlardan bu sefer bilgiler almaya çalışıyor. Kafasının üzerinde korktuğunu gösteren, korktuğunu belli eden bir işaret var. Hani böyle biri sürekli senin üstüne üstüne geliyorsa, evet senin de elinde bir belgen varsa senden korkuyor, merak etme. Belki ev konusuyla ilgili bir şeydir bu. Olabilir. Ya da bir şey aldın ama burada bir haksızlığa uğradın ve seni şikayet edeceğim diyorsun. Belki ondan dolayı korkuyor. Sanki burada e, üç kişiden akıl alıyor gibi görmüş. Şu iki kişi dışarıda. Üç kişiden akıl alıyor gibi. <sighs> Ufak tefek laflar, sözler, dedikoducular görevlerini yapmaya devam ediyorlar. Onların da bu hayattaki görevi o. Yapacak bir şey yok. Sen bir şeyler yapacaksın. Onlar senin arkandan konuşacaklar. Onlar senin günahlarını dökecekler. Ya da bir şekilde enerjini yükseltecekler. Şimdi böyle birisinin tık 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 birisinin dedikodusunu, lafını, sözünü yaptığımız zaman biz onun enerjilerini yükseltiyoruz ya. İşte bunlar da bizim enerjilerimizi yükseltecekler. Çok da kızmamak lazım yani sonuçta. Ha, iftiraya varan dedikodularsa o ayrı.
Şimdi temiz bir aydınlık. Burada sanki böyle iki tane iki grup kalabalığın içerisine katılacaksın. Ama bu ara birazcık böyle kendini, ay ne oldu? Şimdi bu ara <laughs> bu ara kendini biraz böyle insanlardan geri çekmişsin gibi. Bak burada tek başına duruyorsun. Evet kalabalıklar var ama burada tek başınasın. Şimdi böyle bazen insan kalabalıkların içinde de kendini yalnız hissedebilir. İşte sen de şu aralar demek ki böyle bir süreçten geçiyorsun. Dur bir dakika. Evet geldim. Dur bir dakika dedim çünkü hapşuracak gibi oldum. Bu arada iyileşip iyileşip yeniden hasta oluyorum. İnşallah siz de öyle olmuyorsunuzdur ama bu işte bu süreç maalesef ki böyle devam edecek hepimiz için. Bağışıklığınızı güçlendirin, koruyun kendinizi. Evet şurada bir F harfi çıkmış. F harfli birinden bekliyorsan bir haber, haberin geliyor. Hane için evet birazcık sıkıntılı. Baksana hanede birileri bir şeylerle uğraşıyor, birileri. Valla böyle hanenin içinde kavgalar, tartışmalar patlak verebilir. Orada dikkatli ol. Hani kendini geri çek her zaman dediğim gibi ama hane içinde bir şeyler olacak. Bak şurada minik bir ayı çıkmış. Elinde böyle kukla gibi bir şey tutuyor. Bir elinde de bir balık var bak. Çok net bir şekilde balık belli. Şurada temiz bir aydınlık güzel bir yola gireceksin. Hanenin etrafında zaten büyük bir aslında kısmetin var. Yani büyük bir balık, büyük bir kısmet var. Bu kısmet sana gelecek ama böyle biraz nedense böyle dolanıyor, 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 bir türlü gelemiyor. <clears throat> Bu da acaba retrodan dolayı mı ki? Bak burada minik bir kaplumbağa var. Şurada azıcık bir engeli kalmış. O engeli atlattığı anda o kaplumbağa da sana gelecek. Sıkıntıların da gidecek. Dedikoducu insanlardan da uzaklaşacaksın. Evet. Şimdi bazı yeni projelerle ilerlemek istiyorsun. Ama bu ara hiç uygun değil. Bunu unutma. Biraz bekle. En azından Ocak ayına kadar. Bak birileriyle tokalaşıyorsun. Gördün mü? Böyle bir el sıkışma var. Onun kafasının üzerinde bir ev çatısı, iki katlı bir ev var. Senin kafanın üzerinde de kocaman bir kuş, sanki bir inşaat makinesi ve bir kalabalık var. Evini müteahhite mi vereceksin acaba? Böyle bir durum olabilir. Bak adımları atıyorsun. Hemen burada güzel bir yol açılıyor senin için. Dışarıda bekleyen birileri var. Aa, şurada aslında bir kalp oluşmuş. Hayatında kimse yoksa kalbinin bir kısmı tamamlanmış, bir kısmı da tamamlanmak üzere. Bak burada bir beş rakamı var. Ancak Ocak beş, on beş diyebilirim. Hani şu, bu Aralık ayı boyunca değil. Ocak beş, on beş gibi hayatına biri girebilir. Bak görüyor musun? Elinde mızrağı, burada bir şey var böyle. Ne denir ona? Kalkanı. Kendini her türlü kötülükten, laftan, sözden, hatta seni bile koruyacak biri girecek hayatına. Burada bir deve kuşu çıkmış. Demek ki kısmetli bir sürece gireceksin önümüzdeki günlerde. Kendi hayatınla ilgili yeni bir sayfa açacaksın. Ocak ayıyla birlikte hayatına yenilikler, yeni yenilikler gelmeye başlıyor. İşte yeni bir sayfa açacaksın. Yeni gündemlerin, yeni kararlar alacaksın. <clears throat> Hayatına yeniliklerin gelme sürecindesin. Duyduğun, bu aralar duyduğun şeylere çok da Şaşırma yani. Hayatına artık bir düzen gelecek. Bununla ilgili şimdi bak. Hayatına bir düzen getirmek istiyorsun. Ne olabilir? İşinde, gücünde, evinde, her şeyde bir düzen getirmek istiyorsun. Ve bununla ilgili bazı riskli kararlar alabilirsin diyor. Ama diyor ki evet riskli kararları al ama yine de planlı olarak ilerle diyor. Plan yap diyor. Gizli düşmanların var. Bunların Şimdi bunların hepsini öğreneceksin ve bunlara karşı evet bir takım böyle çalışmalar içerisine gireceksin. Artık ne yapacağım bilmiyorum yani. Evet biraz sorumlulukların artmış. Ee, şimdi yeni başlangıçlar iş konusu olur, eş konusu olur. Yeni başlangıçlar yapacaksın ve daha bir özgür hissedeceksin kendini. Çünkü özgür olmak istiyorsun. Evet aklın biraz karışık. İş, para, kariyer konuları ile ilgili kafan karışmış. <clears throat> Bu konularda güçleneceksin önümüzdeki günlerde. Bir mahkeme süreçlerinden geçiyorsan ve sanki olumsuzmuş gibi görünüyorsa merak etme, senin için olumlu ve güzel şekilde ilerleyecek. Çünkü ilahi sistem tarafından korunuyorsun. E zaten bir büyüme dönemine girmişsin. Birileriyle ilgili kararsızlıkların var ama daha şanslı bir şekilde ilerliyorsun. Şimdi sosyal çevrendeki insanlarla olan ilişkilerinde sorunlar varsa daha güzel iletişimler kurarak bu sorunları halledeceksiniz ve böyle daha e, dengeli bir şekilde ilerleyeceksin. Yalnız bu ara kendini biraz böyle biraz daha fazla duygusal hissediyor olabilirsin. E, şimdi ama böyle kendini daha güvende hissedeceğin bir sürece giriyorsun ama hırslarını bir kenara bırakman lazım. Hani böyle hane içerisinde huzursuzluklar var. Bir türlü orta noktayı bulup buluşamıyorsunuz bir türlü orta noktada hayatındaki insanla, sevgilinle olabilir ya da ailenle. Bunlardan dolayı gerçekten hırslanmışsın. Sezgilerin çok önemli. Gerçekten çok güçlü sezgilere sahipsin. Sezgilerin çok önemli olacak senin ilerleyen günlerde, yani gözü bazen bir şeyler gizliden ilerler ve bunları hissedersin. İşte sen de böylesin. <clears throat> Ee, diyor ki evet güzel destekler göreceksin. Önemli ayrıntılara dikkat et. Bazı bayanlarla ilgili sabrettiğin süreçtesin. Ailendeki bayanlar ne olabilir? Seni kaosa sürüklüyorlar. İş arkadaşların olabilir, annen olabilir, kız kardeşlerin olabilir. Bunlarla tartışmalar yaşayabilirsin ya da akrabalarla ilgili. Burada dikkatli ol. Birileri seni bir şekilde yönlendirmeye çalışabilir. Bunlarla mücadele edeceksin diyor. Askıda kalan mevzular, böyle geçmiş konuları sürekli birileri önüne getirebilir. Artık geçmişte yapılmış olan, geçmişte yaşanmış olan şeylerle değil, yeni gündemlerle ilerlemek istiyorsun sen de. Bundan dolayı da işte demek ki geçmişi sürekli yüzüne vuran insanlarla da artık böyle bir şekilde belki de aranıza mesafe koyacaksın gibi bir durum çıkmış. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kendinizi şifalandırın. Hastalıklara karşı dirençli olun canlarım benim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.